One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Şu an arkadaşlar ben Kerem.
Ben Cengiz.
Bugün sizlerle beraber Brawlhalla oynuyoruz.
Evet. Kerem'i yeneceğim. Kanka o hareketten yeri ver.
Kanka ona verecektim tam. İki kere Queen ile oynayacağım, sonra Teros'a gideceğim. Çünkü uh-huh.
Diyorsun.
Queen, iki kere Queen ile oynarsak şey veriyor çünkü bonus.
Mouse'laydı değil mi?
Kanka e, ister mouse ister klavye. Göktuğ'un klavyeyle oynuyor. Git al silahını.
Dur. Lan.
Lan bir şunu ısınmam lazım.
Aynen.
Keşke girmeden bir ısınma maçı oynasaydık.
Aynen aynen.
G G hadi be. Lan bir saatlik yapacağım diye vuramadım sana. Dur gözüm kaşındı. Tamam devam.
Çok sessizsin. Sessiziz.
Ne? Aynen kanka.
Best.
Tamam vuracaktım orada düş.
Aa, aa.
<laughs> Ve eksi üç.
Üç lütfen. Kanka çok uzak.
Ne kanka?
Ekrana çok uzak dedi.
Ben o silah alacaktım asıl. Benim istediğim silah bu değil.
Ne oluyor be? <laughs>
Lan alamadım. Heh. Lan. Gel kanka. Bekliyorum.
Ya lag oldu. Harbi diyorum lag oldu.
Ne koydum be?
Lag oldu.
<laughs> Ne koydum be?
Ne koydum be.
Ha. Ben öldüm kanka. Anneannem geldi, burayı keseceğim. Efendim? Ne? Anneanne ne diyorsun? Ne diyorsun anneanne? Gelmedi. Ne güzel evde tektim. Lan. Ha tamam, güzel şimdi.
Kesemedi.
Havada durdum, hareket yaptım, gördün mü kanka? Oo.
Uçuyorsun hani.
İçiyorum hani. Pardon <laughs> birader.
Birader. Gelmiyorum.
Gelme.
Ben yumruklarımla alırım seni. Ama silahı tercih ederim tabii ki de. <laughs>
Oğlum ben Morty'yi çok seviyorum lan.
Oh.
Lan.
Uçuyorsun hani.
Sen vurmadın mı bana? Ya süt yedim ya. Kanka bekle, son kez vurayım bari sana. Ha tamam. No problemo.
No my problem my friend.
Ölüyordum lan. Lan!
Za. G G V P. Can Deniz yazdı bir saniye.
Eh, güzel level up oldum bari. Oğlum ben ikinci olunca bana yirmi bir gold veriyor. Birinci oldum kırk bir gold. Ay dur lan, yanlış oldu. Birinci olunca yirmi bir gold veriyor. İkinci oldum kırk bir gold verdi.
Dur.
Bak şimdi pro haritasını ve pro karakterimi seçtim. Ama bekle, go back lütfen. Ben karakterimi değiştirecektim. Bonusumu alamadım.
<laughs>
Oğlum bu haritadan nefret ediyorum lan.
Two, one, bro.
One go. Ay, bro olmuş pardon. Neyse balta da olur.
Kanka o bir kere hammer. Yok benimki hammer'dı lan.
Bak.
Kanka
Oğlum ben şunun efektlerine bayılıyorum ya.
videoya başlattın mı?
Şeyin. Kanka zaten hiç durmadı ki.
Aa.
Keseceğim oraları sadece.
Aa.
<laughs>
Aa.
Kanka şey şey gibi oldu, alınsın, alın sen.
Aa.
Bak, vurmuyorum, git silahını al.
Aa.
Hayır. Get dodge. <gasps> Aa, oyun kastı. Harbi diyorum oyun kastı.
İnanıyorum, merak etme.
Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Kanka skora baksana.
Bakamıyorum. He, oha.
<laughs> Lan düştüm ha, düşmedim. İki saattir eksi on, ay, eksi üç yiyorsun kanka.
Ya yere düşüp düşüp duruyorum. Ya bir şey yakınlaş. O kaç tane ben double jump yaptım? Wow, uf, dodge.
Kanka sana bu sana gelmedi ki o nereye dodge atıyor?
İşte ha, do, bana gelecek de dodge'ladım.
Oğlum artık <laughs> ayıcık.
Ayıcık. Uçan ayıcık saldırısı.
Oğlum Gökçülü oynarken hep benim seçtiğim haritaya giriyordu.
Orası.
Git al silahını hadi. Ben silahsızım.
Kes kes o dediğim bölümü kes, tamam mı?
<laughs> Neden kanka?
Küfür ettim de ondan. Sen istiyorsan kesme yani.
Kanka bip yiyeceğim. Ana oraya tutulmuyormuş lan.
Ne yaptım kız? Duvardan duvara vururum.
<laughs> Oğlum ben gidiyorum, bu silahı istemiyorum ya.
Ne oluyor be?
Gene bu silah geldi. Duramadım.
<laughs> İkimiz de paket oluyor.
<laughs>
Ne oluyor be?
Hadi al.
<laughs>
Kanka bilerek bekledim ben seni burada.
Yaptı mı gördün mü yarım saat?
Hayır.
Uf.
Os.
Oha.
Bir buçuk canım vardı zaten ya. Bak kırm kırmızı olunca öküz gibi uçuyorsun kanka. Ben benim karakter zaten öküz.
Peki.
Patlıyor kanka yanındaki. Yemedi.
Hı, yemedim.
<laughs>
<laughs>
Kanka düştüm be. Neyse. sıfır eksi on iki. No problem.
Lan. Ha. Lan. Bir dakika kanka bir dakika. Mola mola. Dur bir oyunumu düzelteceğim. Tamam devam. Hadi bari aşağı atlayayım da.
Ne ne ne. Ne ne ne.
X.
Kanka bur bence burada isimleri kapat. Kaç dakikanız var diyor Can.
Bilmiyorum. Biraz oynarız.
iki üç el daha atarız. Herhalde.
Ha, iki el daha atarız.
on sekiz.
Cengiz kanka.
Sir Poland ne lan?
Şey kapa lan. E, bence kamera kapa, senin görüntü... Ay, sesin biraz laglı geldi bana.
Sir Poland ne oğlum?
Roland kanka o. Poland değil.
Aa ben Poland. Ben Polonya.
Hadi gelin.
Hadi koca.
Damat.
<laughs> Espri miydi bu?
Evet.
Damat olacaktı kanka.
Olsun.
Olsun.
Neyse ben karıyım. Karıları severim. Ben değil.
Cengiz kanka burayı böyle videonun başına koyuyorum.
Ben
Koy koy. Can. Hatta başlığı da öyle.
karıcağım.
Cengiz itiraf etti.
<laughs>
Can Deniz'den çok itiraflar.
O nasıl bir gülüştür lan?
<laughs>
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 Bakın bize giremiyorum.
Hadi Can, Can Deniz Kerem hadi seçin.
Oğlum ben seçtim zaten.
Ya şimdi seçtim.
Yok seçiliydi, tıklamadım ikinciyi.
Mal. <laughs> Hadi.
Ben üşeniyorum.
Atıyorum lan lobiden.
Hayır. Atma. Videoyu nasıl başlatacağımı üşeniyorum.
Başlatma.
Neyse ya, seha gençler. Bravo. Bla.
Bro.
Aa, iki bir. Ben kazanacağım. Bak ben kazandım.
<laughs>
<laughs> Barraza. Yani Brezilya.
<laughs> Abi parası.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Kulağım patladı. Kerem team. Kerem team. Bu espriden sonra team.
Anneanne ses alır mısın? Anne kanka burayı şey yap ya. Mute.
Allahu Akbar. İmam Power.
Lan lag var. Ha.
Silahsız. Silahsız İmam Power.
Sen nasıl?
Barraza.
Can Deniz'e dodge.
Barraza eşittir Barraza. Ama yasaklı ya.
Kanka şu şey yap Brazos deme.
Sen dedin.
Ben kendimi muteleyeceğim. Seni de muteleyeceğim. Bak deme işte.
Neden?
De, de böyle olur çünkü.
Barraza. Barraza. Allahu Akbar.
Cengiz cenabet diyecektim aslında.
Kanka ondan bir şey olmaz. Alt lafı cevap. Anneannem burada. Anneanne. <laughs> Ya anneanne sessiz olur musun? Oğlum. Bu videonun editi çok uzun sürecek.
Atabilir anneanne.
Sus lan. Vuracağım şarkıda.
<laughs> Sen kimin çarkına vuruyorsun he?
Senin.
Burada harbiden. Lan silah. Silahını kuşan asker. Gıdın, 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 gıdın. Ya siz verin şuradaki silahı.
Allah var. <laughs> Aldın mı?
Aa, ya bu ne ya? Aa, ben birini almış mıyım?
Lan kilimi çaldın.
Barraza yazdı bir ara güldüm.
<laughs> Oğlum kilimi çaldın.
Bir şey diyeceğim, biri havada bombamı kaptı.
<laughs> Cengiz. Bana geliyordu ama ben zıpladım, Cengiz'e geldi.
Barraza.
Lan saatlik yapamadım.
Barraza power.
Kanka Baraza ırmak.
Hey. Hey.
Allah! Kanka bak e, size birazdan bir şey okuyacağım lobide.
Ben seviyorum falan mı diyeceğim otelin lobisinde.
Cengiz A F K mısın?
Hayır. <laughs> Sadece konuşmuyor.
Yok bir an durdu da.
Etkisiz eleman. Sıfır aldın yavrum kaldır.
Alo.
<laughs> Cengiz öyle mi geldi ki? Alo.
Alo. Alo. Alo. Yukarı kaç lira?
<laughs>
Bir vuruş kaç kuruş?
Cengiz çok ciddi misin?
Can Deniz onu sana sormak lazım.
Oo.
Ha, demek ki pazarlayan. Pazarlayan benim ve seni pazarlıyorum.
Yo.
E.
Kendi nasıl pazarlıyorsan artık.
Dur la, ben vuramıyorum.
Cengiz sen şu an çok cıvıksın Face'e yazdığına göre. Ben çok ciddiyim.
Ne?
Beni bilen bilir. <laughs>
Aynen.
Evet cıvığım şu an. Ama arada bir harbiden de troll olduğum an var. Mesela şu an galiba öyle.
La o zaman cıvık olmayı bırak videolarında.
Ama videolar da komiğime geliyor.
Allah var.
Daha böyle uzaktan silah sıkmak
Bak beni bilen bilir. Ben hiçbir konuda ciddi olamam. <laughs>
Evet doğru, ben öyle değiştir. Allah Allah Allah.
Oh, double knockout. Ya hiçbir konuda değil de şimdi. Çoğu konuda ciddi olamam.
Evet. Ama boş ver kanka, ben ciddi yazdım ya.
Oo. Neredeyim lan ben?
Aa. <laughs>
<laughs> Ben yaşıyorum.
Bir şey diyeceğim, ben kendimi kaybettim. Abi eksi üç yedim ya.
Ben de ben eksi yediyim.
Sir Polonyalı. Allah.
La hadi bari aşağı atlayayım diyecektim lan insafsız.
Barraza.
Ben atlıyorum kanka.
Barraza öyle.
Yine sonuncuyum.
Barraza mı? Neyse gençler. Bakayım kaç dakika olmuş.
Oğlum daha dört dakika oldu lan.
Ben bir ben bir level olarak
Ses kimden çıktı?
Hı?
Ben bir tanıdıktan geldi zannettim.
Gençler Skype'e bakın.
bence
Bakıyorum aşağı. <gasps> Ya sikeceğim ya.
Bir de bunlar bir tane daha var.
Bana gönder.
bence bitirelim.
Bana gönder.
Aa.
Evimiz çok yakın. Evimiz çok yakın. Altı üstü on kilometre. Ay on kilometre de değil. Kaç kilometre?
Çok.
Bin. Bin de yetmez iki tane bin. Tamam tamam. Sandviç mi o? Sandviç. Evet. Sandviç var.
Vay be.
Evet.
Sandivi.
Vay be.
<laughs> Pardon kanka.
Allah Allah. Kasa düşecek. Kasa düşecek.
Ben bir şeyler ye- yemeye gidiyorum.
Vay be Cengiz.
Açım, ne yapayım?
Vay be Cengiz. Vay be.
Çocuk yanına gelir seni ölümüne yumruklarım.
Vay be Cengiz. Böyle mi olacak? Lan yanlış oldu.
Evet.
Vay be Cengiz. O diye üçümüz de farklı yerlere verdik. Tabii ki.
Benimki.
<laughs> O şunu tabii ki benim.
Baraza.
<laughs> Barraza ölüm.
Baraza'dan devam ediyoruz.
Evet gençler, Barraza'da bir yayına ara verdik.
Bir dakika, gençler bana vurmayın, bana vurmayın. Şeye bakacağım kaç dakika olmuş. Ben on iki dakika olmuş, devam.
Sen nesin? Bok on iki dakika. Ben de gördüm.
Ben de on iki. Sen geç geldin.
Ya zıplamadı. Ya.
<coughs> Kime git? Abi ki, kime git diyecektim. Kendi kendine ölmüş.
Ne yapıyorum ben?
Havada beni sektirdi bir yani.
<laughs> Ölüyorsun Cengiz. <laughs>
Aa. Ya ben kendimi seninle karıştırdım.
Kanka sen pro değilsin.
O, o yüzden aynı hero'yu almayın.
<laughs> Lan.
Allahu Allahu Akbar. Cengiz yalnız mübarek güç.
Ben de kendim bir an Cengiz zannettim. Noob gibi oynamaya başladım.
Ooo, laf soktu. Yeah.
La eğildim ben. Bunu niye bana vurdu?
Eğilmek hangi tuş?
Aşağı. Ortanıza şey yaptım, vurdum.
Üf. Tövbeler olsun ya Rabbi.
Oo! Sağ tıkla kurtuldum.
Ya sikerim ya. Queen dayı.
<laughs>
Queen dayı ne yaptın ya? Bir şey diyeceğim. Toros'umuz nerede bizim?
Kanka e, onu çıkarmadım bu el.
Çıkarmadığına göre. Oha lan. O nasıl bir vuruştu?
Kanka e, tosunumuz nerede dermiş gibi söyledim.
Tosunumuz nerede?
Bir dakika bir dakika. Canlı skor tablosuna bakar mısın?
Abi eksi yirmi bir nedir?
<laughs> <laughs>
Bir şey diyeceğim. Eksi yirmi bir olan arkadaş.
Cengiz tabii ki.
<laughs> Başka unutma.
Birinci de eksi bir yani. Bir şu an yani.
<laughs> Arada yirmi puan fark var Cengizciğim.
İyi. Cengiz neden bu kadar güzel? An ana. Kendi bombam kendime değdi. Allahu Akbar.
Lan Cengiz'e vuramadım.
Gençler bu arada yeni bir tuş öğrendim.
Ne?
Shift'in işlevini bilen var mı?
Evet.
Bire yok. Abi bire yazırsındır ya. Şeyde.
Kalkan.
Havalar vurmayın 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 bana. Vurmayın. Brawlhalla kapat.
Cengiz o benim biliyorsun değil mi? <laughs>
Aa. Bana vuran kimdi? Bir saniye durun.
Tamam.
Vurmayın.
<laughs> Abi birinin arkadan çok güzel müzik çalıyor.
Evet. Aynen.
Çılgınlar oyundayla müzik keyfi.
Erkerem.
<laughs>
Uçurdum be kardeşim.
Sikeceğim. Eksi iki nedir ya?
Eksi iki değil Cengiz. Ay, Cancım. Eksi beş. Lan ben <laughs> kendimi Cengiz zannettim.
O yüzden noob gibi mi oynuyorum?
Yeah.
Oha.
Cengiz gel <laughs> aşağı atlıyor kanka.
Ya ben hangisiyim ya?
<laughs> Ya sen eksi
<laughs>
Ya amına koyayım aynı hero'yu.
yirmi bir olansın.
Ya eksi yirmi bir olan karın, eksi yirmi dokuz olan karının üstüne bak.
<laughs>
Karı derken hero olarak diyorum. Sana göndermem yok. İşte onunla hangi görünüm, onunla aynı görünümdeki sensin.
Bak bir aynı e, karakter oluyor.
Arayan kim? Dur.
Bir de aynı şey oluyor. E, aynı yani aynı şeye da konuşamadım.
Renk değil.
Ben, gençler bir vurmayın, bir vurmayın bana.
<laughs>
Vurmayın dedim.
Bilerek olmadı.
Bir dakika çok bilerek yapmadı.
Vurmayın.
Kerem dodge'ladı.
Oo çok güzel durdum.
Maşallah. Alo.
Alo.
Evet.
<laughs> Sanki bana demiş gibi ben alo dedim.
Bence bitirelim burada.
Ben bitireceğim. Neyse arkadaşlar o zaman e, ha, şunu da söyleyeyim. <clears throat> Bize destek olmak için e, sol üst çaprazda yok yok sağ üst çaprazda çıkan reklamlara tıklayarak e, şey bize destek olabilirsiniz daha büyük çekilişler yapmamız için.
Sağ.
Bu video kanalım bu kadar.
Aşağı geliyor şimdi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Çiğ arkadaşlar, ben Kerem.
Ben Tuna.
Bugün sizlerle beraber oynuyoruz.
Kontrol oynuyoruz.
Aynen. Tower Defense'ın başladı.
İsmi değişmiş. Yani ismi, ismi değişmiş. Çünkü Tower Defense diye yeni bir oyun çıkıyor.